Tamam, bir şey kalmadı. Bana item lütfen.
Gel sana gap atacağım ben.
Bir tane zümrüt verebilirim.
Bravo.
İddiaları alalım.
Kanka bence bir şey diyeyim mi?
Radence alır. Lan düşüyor adam.
Oğlum adamın konsept çok kötü ya. Tam lan 250 idi.
Bak kırarmış gibi yapacağım, atlayacak. Hop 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 hop.
Kanka bir şey diyeceğim. Buradan iyi video çıkar da o arkadaki dediğim şeyleri sen koymasana.
Tamam. Nasıl eledim? Çocuğu.
Ne diyorsun ya? Ya benim sunucumda da var kanka.
Olur mu olur yani.
Lan şunu alın lan.
Arkamda adam var.
Lan şunu alın başımdan.
Bağırma. Şunu da Yasin'e bırak. Yapayım, atayım mı? Yapıştırıyor musun bunu?
Üstün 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 üstün.
Gece çök.
Hop hop hop. Atamadım, hiç atmayın.
Mal.
Oğlum bu sizin arkadaşınız değil mi?
Yok kanka, bu düşmanım artık benim.
Adamla oynayacağına ne düşmanım? Kolpa sıkma yine ya.
Oğlum senin o okunu var ya. Androidler kesin lan. Tamam. Yat yazıyor bir de. Oğlum gel lan, geç olsa lan. Gel oğlum gel, neredesin? İn in aşağı in, gel gel. Gel deminki yere gel. Ha, gördüm gördüm dur. Gel lan buraya. Apra gel gel. Buraya bak. Vur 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 vur. Apra! Ağzına sokun!
Öldüm kanka.
Kaçma lan!
Canı gitmiyor. Alırsın kanka ikisini.
Oh!
Lan kaç kişi?
Bilal buradan verirsen.
Öyle it gibi blokit yapacaksın amına koyayım. İt gibi blokit.
Oğlum bak.
Yat.
Yücel Yücel.
<laughs> Kim o? <laughs> Kanka base'den çıkma geldim.
Tamam.
Markete bıraktım. Oğlum oyun mu dondu lan?
Yok lan, fırını
Hepiniz AFK'sınız, siz girin girin. O ne lan, düşerken yak çizdi adam.
Yazdığı şeye bak. Şunu bir ay mute ettirelim ya. Bu main çarıdır bir de. Oo.
Allah.